Evet arkadaşlar, bugün görev çarkındayız. Hemen çevireyim. Bakalım ne gelecek. Spike ile 3. ol geldi arkadaşlar. Hemen göreve geçelim. Evet arkadaşlar, şu an görevdeyim. Bakalım 3. olabilecek miyiz? Birinci kill. Şöyle, evet, işte bu. İkinci killimizi aldık. Kile bize yazmadı. Vuralım biraz Bonnie'ye. O onun ölmesi lazım. Hayır. Ne lan? Kaçıncı olduk ya? Üçüncü olduysak ya. Dördüncü olmuşuz. Neyse arkadaşlar. Bir tane ceza çarkı oluşturacağım sizin için. Aşağı yorumları yazın. Görüşürüz. Bay bay.